Müsaade edelim. Araca müsaade edelim. Bir müsaade edelim arkadaşlar.
Yasin.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu merakla beklenen o görüşme için Memleket Partisi'ne geldi. Muharrem İnce Kılıçdaroğlu'nu kapıda karşıladı.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce adaylıktan çekilecek mi çekilmeyecek mi? Türkiye bu soruya kilitlenmişken C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'yi Memleket Partisi Genel Başkanı
Arkadaşlar lütfen bir öne geçin.
Buyurun. Sevgili basın arkadaşlar, bir açalım, biraz geniş çalışalım.
Tabii, aman dikkat edelim ama.
Aman dikkat. Biraz geniş.
Bir müsaade. Şimdi müsaade. Tamam mı arkadaşlar?